Herkese selam. Bir pazar günü, hava güzel, kahve güzel. Kafa dağıtmak için biraz dışarı çıktık. Çünkü dışarıdaki canların mamalarını ve sularını tazelememiz gerekiyordu. Ama bugün yatma vakti değil, çalışmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi pandemi döneminde e-ticaretin önemi daha fazla ortaya çıktı. E-ticarete giriş videosu çekmiştim. Save for Web ile fotoğraflarımızın ağırlığını küçültüp yükleme hızımızı arttırmanın çözümünü sizlere sunmuştum. Şimdi bu çektiğimiz fotoğrafları stok fotoğraflardan indirdiğimiz karelere yerleştirme vakti. Bununla ilgili sizinle kısa bir çalışma yapalım. Bakalım işinize yarayacak mı?
Şimdi bir fotoğrafı çektik, editledik. Gerekli düzenlemeleri yaptık. Save for Web'de hem alan kazanmak için hem de zaman kazanmak için kaydettik. Buraya kadar her şey güzel. Yalnız fotoğraflar sadece beyaz arka planlı fotoğraflar olarak bazen çok etkili olmuyor. Bunları da belli görsellere yerleştirmemiz gerekebiliyor. İşte bu e-ticaret serisinin ikinci videosunda da bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağım. Elinizdeki hala hazırdaki mevcut ürün görsellerini indirmiş olduğunuz stok fotoğrafların üzerine nasıl yerleştirebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Şimdi stok fotoğraflara ulaşmak için birçok yol var. Ücretli platformlar var, ücretsiz platformlar var. Ücretsiz olarak Pexels.com'u ben size öneriyorum. Burada fotoğraf ve videolar bulabiliyorsunuz. Bunları da kullanabiliyorsunuz. İşte oturma odası fotoğrafları yazdım. Birçok fotoğraf var. Bunlardan bir tanesini seçip ürününüzün eşleşebileceğini düşündüğünüz herhangi bir fotoğrafı kullanabilirsiniz. Burada videolar da var aynı şekilde. Tonlarca. Neyse işte ben bu stok fotoğrafı oradan indirdim. Daha sonra da bu çekmiş olduğum halı fotoğrafını oraya bu şekilde monte ettim. Yani dışarıdan bakıldığı zaman bence belli olmuyor. Bunu tabii fotoğrafı güzel dekupe etmeniz gerekiyor. Burada umut tacirliği yapmayayım. Yani bu dikkat isteyen, zaman isteyen bir çalışma. O yüzden başlayıp da işin sonunu getiremeyenler olacaktır. Lütfen bu konuda bana kızmayın. Herhangi biriyle de çalışıyorsanız, size bu hizmetleri veriyorsa ona karşı da saygılı olun. Gerçekten zor bir iş. Ama elinizde dekupe edilmiş bir halı fotoğrafınız var ve bu stok fotoğrafı bunu monte etmek istiyorsanız bundan sonra gözünüz bende olsun. Size bunu nasıl yaptığımı basitçe anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk çalışma dedim, yaptığım bütün çalışmalara onu ortadan bu şekilde kaldırdım. Kaldırmadan önce şu Halı fotoğrafını bir kopyalamak istiyorum. Mac'te Option tuşuna basılı tutarak sağa sola hareket ettiriyorsunuz. Şak diye bir tane kopya alıyor. Halı fotoğrafım şurada dursun. Bunu da gizleyeyim. Şimdi burada kullanmamız gereken yani yollar var. Yolları da kalem, pen tool diyor İngilizce. Ben Türkçe kullanıyorum. Takip edenler varsa Photoshop'u. Kalem aracını kullanacağım. Burada yollar oluşturacağız kendimize. Yollar dediğimde bu işte sehpayı kopyalamak için gerekli yollar. Bir tane klon sehpa yapacağız kendimize ki ürünü zeminle sehpanın arasına yerleştirdiğimizde, gerekli gölgeleri de verdiğimizde oraya aitmiş gibi görünsün istediğimiz için. Şimdi yollarda böyle şuraya bir farklı farklı yollar açmışım. Bu 9. yoldan sonrasını kaldırayım. Şimdi burada 8 tane yol var. Bunlar ne demek? Şöyle seçerek göstereyim. Bakın şimdi sehpanın dışını bu şekilde seçmişim. Sonra iç boşluklara doğru seçimlerimi yapmışım. Bunları neden yaptım? Bir iskelet oluşturmak istiyorum. Yani benim kopyalayacağım sehpada şu kısım gözükmesin. Sadece sehpanın iskeleti, sehpanın üstü. Bana lazım olanlar bunlar olduğu için bunların gözükmesini istiyorum. O yüzden dış hattı seçtikten sonra içeride de böyle ince bir çalışma yapmam gerekti. Burada da 8 tane yol oluşturmuşum. Bunun mantığını anladıysanız problem yok. Ben şimdi bunları zaten yaptığım için size bu ana hattı nasıl çizdiğimi göstereyim. Sonrasını zaten siz yaparsınız. Şimdi 9. yol diye yoldan başlayalım. Şimdi kalem aracımı aldım. Şöyle başlamak istediğim noktaya geldim. Buraya dokundum ve bundan sonrasını bu şekilde düz bir çizgi olarak devam edeceğim. Köşeleri seçerken biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Ürüne ne kadar denk gelecek, ne kadar denk gelmeyecek onu şu an mesela bu fotoğrafta yerde kılavuz bir halı var. Onun üzerinden hesaplamasını yapabilirim. O yüzden işim biraz kolay. Ama herhangi bir kılavuz yoksa o konuda çok dikkatli olmanız da gerekecek. Ben şimdi buradan böyle buraya kadar yürürsem bir sıkıntı yok. Masanın üzerindeki objelere ihtiyacım var mı? Yok. O yüzden buradan dümdüz çizgi çekmeye devam ediyorum. Bu şekilde köşeye kadar geldim. Şimdi köşeden sonra kıvrımlı ama benim bu kıvrımlara ihtiyacım var mı? O kıvrımlara da ihtiyacım yok. Çünkü burası halıyla alakasız bir yerde olduğu için ihtiyacım olmayacak. Bakın şuraya kadar çok rahat gelebilirim. Buradan sonra dümdüz aşağıya inip bu detayları kullanmak istiyorsanız ince çalışma. Ben istemiyorum. İstemiyorsanız da şöyle buraya kadar dümdüz gelebilirsiniz. Buradan sonra bir kavis vermeniz gerekecek. Bakın şu nokta burada. Bir kere daha dokundum ama bırakmadım. Şimdi hareket ettiriyorum mouse'u.
Ve burada istediğim kavisi verdim. Şimdi bu kulakçığın yönüne doğru devam edecek bundan sonra yapacağım ilk hareket. O yüzden ya bu kulakçığı oynatacağım ya da alt tuşuna basılı ya da Option tuşuna basılı buraya tıkladıktan sonra bu kulakçığın bütün etkilerini ortadan kaldırmış olacağım. Şimdi böyle devam ediyorum. Başladığım yere kadar. Evet, ana hatlarıyla sehpayı çizmiş oldum. Şimdi 9. yolum bu oldu. Bana bir kopyalanacak alan daha lazım. O da koltuğun köşesi. Bakın bu da halının üzerine geliyor. Hemen onu da 10. yol olarak bu şekilde. Buralara biraz kavis vermeniz gerekiyorsa dediğim gibi ikinci noktayı dokunduruyorsunuz, bırakmıyorsunuz. Mouse'unuzu hareket ettirerek o kavisi verebiliyorsunuz. Şimdi yine aynı şekilde burada Option tuşuna basıyorum, dokunuyorum ve yön algısını ortadan kaldırıyorum. Sonra tekrardan aynı şekilde yumuşak dokunuşlarla, küçük kavislerle koltuğunda hatlarını kabaca çizmeye çalışacağım. Bu şekilde verdim. Evet. Koltuğun kolu da bitti. Buraya gelip buradan sonra biraz daha basit seçimlerle işi ortaya çıkarmaya çalışacağım. Şimdi dümdüz gelebilirim. Halıyı buralarda bitireceğimizi düşünürsek şuradan sonra geniş bir şekilde etrafı da alalım. Sonra o da bize lazım olur. Şimdi bu seçimimizi de yaptık. Şimdi ilk seçimi kullanmaya gerek yok. Bakın, Shift tuşuna basılı tutarak yapmış olduğum bütün çizimleri burada seçiyorum. Sağ tıklayıp seçim yap diyorum. Katmanlara geldim. Stok fotoğrafımızda sehpayı ve koltuğun bu köşesini klonlamak için seçim yaptım. Ctrl C ve Ctrl V. Evet, bu kopyalama yapıştırma işlemini de hallettikten sonra bakın şimdi halı her şeyin üzerinde duruyor. Yaptığımız klon sehpayı ve koltuk kenarını halının üzerine attık. Yani neredeyse herhangi bir ayarlama yapmadan oturmuş gibi oldu. Şimdi şöyle gelelim. Ufak tefek zemine göre halıyı sağa sola çekelim. Enini boyunu ayarlayalım. Bunu da Mac'te Command T, Windows'ta da Ctrl T tuşuna basıp objemizi seçiyoruz. Sağ tıklayıp ben önce mesela Deforme seçeneğini kullanarak şuraları biraz deforme edeceğim. Eğeceğim, bükeceğim. Fotoğrafa göre oturtmaya çalışacağım. Şöyle bakıldığı zaman sırıtacak gibi durmuyor artık.
Köşede de bir sıkıntı yok. Tamam diyelim. Buradan biraz boyunu uzattıktan sonra iş bitecektir. Boy uzatma işinde yine aynı şekilde Command T'ye basıp köşeden çektim. İş bitti. Tamam. Şimdi halıyı buraya oturttuk. Kalitesini arttırmak için, gerçekçiliğini arttırmak için gölgelere ihtiyacımız olacak. Gölge işini de yani sehpa ile halı arasında bir noktaya bırakmamız gerektiği için yeni katmanı da bu ikisinin arasında bir yere açıyorum. Burada fırça aracını opaklık ve akışı düşürerek, mümkün olduğu kadar düşürerek, sert olmasını istemeyiz yapacağımız gölgenin. Siyah rengi seçiyoruz. Şimdi şurada biraz da yumuşak bir fırçaya ihtiyacımız olacak. Şuralarda gölge oluşabilecek, güneşin daha az ulaşabileceği bölgelere şöyle bir üzerinde bir iki tur atıp çakma gölgemizi de oluşturmuş olacağız. Köşelerden de geçelim böyle. Yani işte bu kadar. Onun dışında buraya biraz daha fazla dokunuş yapmamız gerekiyor. Şöyle 1, 2, ekstra bir gölge olsun diye. Tamam işte yani yaptığımız iş bu. Halı fotoğrafını çekerken Kelvin değeri ve bu stok fotoğrafı çekerken kullanılan Kelvin değerleri birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Bunları da match etmek için, eşitlemek için en kolay yöntem bu stok fotoğrafı alıp buradaki baskın olan renkleri kullanacağım. Şimdi kopyaladım bunu burada. Filtrelerde bulanıklaştırma seçeneğini kullanacağım. Bunu bakın böyle bulanık bir hale getirdikten sonra şöyle halının üzerine alayım. Sadece halımız bu bulanıklıktan etkilensin dedik. Köşeye Option tuşuna basılı tutarak köşeye dokunduğumuzda bakın bize böyle bir seçenek sunuyor. Buna bastığımız zaman sadece bunu halının etkilenmesini sağlıyor. Görünümü de normal mi? Hayır, ben normal istemiyorum. Ben burada renkleri almak istiyorum ki halıda stok fotoğraftaki renklerle eşleşsin. Şimdi burada rengi seçtik ama tabii çok siyah beyaza döndürdü. Burada biraz opaklığını azaltarak halının da rengini ortamın rengine bu şekilde uydurmuş olduk. Bakın şimdi şu rengi kaldırdığımız zaman aradaki farkı görüyorsunuz. Yani şöyle çok basit bir iki dokunuşla renk işini de hallettik.
İşte halıyı yerleştirmesi, eğmesi, bükmesi, fotoğrafı çekmesi, gerekli işlemleri yapması ciddi zaman alacak. Ama bu görselleri vermeden de e-ticarette çok da böyle başarılı olamazsınız. Çünkü ürünü mutlaka bir yere yerleştirip kullanıcıların, son kullanıcının bu ürünü aldıktan sonra aşağı yukarı evinde nasıl göründüğünü, üzerinde nasıl göründüğünü vesaire, işte artık ne satmaya çalışıyorsanız bunlara böyle bir preview vermeniz gerekiyor ki biraz daha etkili olsun. Umarım bu video size faydalı olmuştur. En azından işin nasıl yapıldığını gördünüz. Bu işi yapanlara karşı biraz saygınız artmıştır diye umut ediyorum. Çünkü yani böyle size bir fiyat teklifi geldiği zaman ah bu nedir böyle bu kadar işte işe bu kadar param olur diye falan böyle ani tepkiler verebilirsiniz. İşte bunları gördükten sonra bu tepkileriniz umarım biraz yavaşlar, hafifler. Burada ciddi bir emek var, bilgi var. Bunların hepsini böyle bir şekilde birleşmiş hali. Zaman da harcanıyor. Gözler bozuluyor. İnsan yoruluyor. Tonlarca iş var gördüğünüz gibi. Umarım bu video size faydalı olur. Siz de e-ticarette işletmenizi genişletip büyütürsünüz. Daha çok katkı sağlarsınız. Umarız bu firmalarınızda büyük istihdam sağlar ve memleket kalkınır.
E-ticaret için fotoğraf çekimi, fotoğraf editlemesi, fotoğrafların belirli kareler üzerine montajı, bunların web'e yüklenmesi konusunda adım adım beni takip edin. Elimden geldiği kadar sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Eğer sıkıntıya düştüğünüz, yapamadığınız, yetişemediğiniz yerler olursa beni arayıp benden profesyonel destek alabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.